Evet arkadaşlar, seksen beşinci odadan devam ediyoruz. Bir dakika. Ambush geliyor. Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir. Gitti. Çık. Bir daha gir. Gitti gitti. Çık. Bir daha gir. Bakalım bir daha gelecek mi? Geliyor. Gir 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 gir. Bir daha gelmez. Bakayım. Aynen gelmiyor. Oh be, kurtuldum. Neyse, ışıklar gitmiyor. Neyse. seksen altıya gireyim. Kapı yok.